Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine karlı bir günden size merhaba diyoruz. Bakın ne güzel karlar yağıyor. Bütün mahalle dışarıda. Aslında sokağa çıkma yasağı var değil mi Zeynep, <laughs> hafta sonu? Ama karın yağışına hiç kimse dayanamamış. Herkes sokakta. Bakın arkadaşlar, eğleniyor çocuk.
Bismillah. Kim fırlattı kız onu?
Çoluk çocuk eğleniyor ve bize de herhalde bir kar topu geldi. Nereden geldi bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Arabamızın üstü yine karla kaplı. Bakalım mı?
Üstüne yatayım mı?
Bakalım mı o tarafa? Bahçede çocuk... Ay dur, önce kapıyı kapatalım. Önce kapıyı kapatayım ki kediler girmesin. Kedilere de biz burada yuva yapmıştık ama yuvaların içinde değiller mi?
Bak el izim çıktı. Değildirler o şu an buz gibi olmuş.
Aa, kedinin yuvasını biri bozulmuş. Niye bozulmuş? Kim bozmuş onu? Düzeltelim hemen.
Rüzgarda.
Onlar da yuvalarına girsinler bu soğuk havalarda.
Aa buralar tutmamış kız buradan dolayı.
He?
Ya ağaçtan dolayı buralara tutmamış diyorum.
He, ama gel gel gel. Arka bahçeye bakalım. Ondan sonra sokağa bakarız. Çocuklara bakarız. Sokaktaki sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar? Herkes çok mutlu. Her yer dolu.
Anne bu ne?
Ne?
Çok yağıyor.
<laughs>
Bayağıdır görmemişim. Çok garip oldum gerçekten şu anda.
Evet, portakallarımız karda çok güzel görünüyor Zeynep.
Anam. <laughs> O çok güzel.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Kamerayla çok güzel çekiliyor biliyor musun?
Evet, bakın arkadaşlar, portakallarımız turuncu turuncu karın altında harika görünüyor. Zeynep ne yapıyorsun? Karı yemeye çalışıyor. <laughs> Havadan yağan karı yemeye çalışıyor.
Kızı bana Zeynep diye sesleniyor. Ben duymuyorum herhalde.
Evet, Zeynep diyorlar.
Ama duymazlıktan geliyorum.
Ama hangisi Zeynep diyor bilmiyorum.
<laughs> Ama duymazlıktan geliyorum.
Zeynep telefonu 2 dakika tutar mısın?
Niye?
Başımı düzelteceğim.
Tamam.
Evet. Düzelttim. Konuşabilirdim bu esnada Zeynep'ciğim. Gel arka bahçeye bakıyoruz, sonra ön tarafa bakacağız. Bakalım. Aa Zeynep, burada güllerimiz varmış. Güller de böyle kalmış karın altında. Çok güzel. Ne güzel görünüyorlar, görüyor musun? Zeynep gel buraya bakalım kimler var. Eyvah. Telefonumun üstüne kar yağıyor. Telefonumun üstüne kar yağıyor. Bakalım mahalleye. Mahalleye bakalım kimler var kimler yok. Herkes dışarıda gerçekten. Eyvah eyvah. Zeynep neredesin? Zeynep neredesin? Hayır, bana kartopu atmayacaksın değil mi Zeynep? Hayır Zeynep. <laughs> Hayır. Hayır. Hayır, ben de sana atarım bak. <laughs>
Kamera var.
Ben de sana atarım diyorum. Sakın atma. Sakın atma. Şuradan bir yerden kar bulmalıyım. Şuradan da bulmalıyım. Şuradan da bulmalıyım. Şuradan da bulmalıyım. Bunu Zeynep'e Zeynep'ten önce atmalıyım. Göğsüne kar yapıştırdım. Ay, onu da biriktirdi. <laughs> Zeynep telefonum ıslanacak.
Elimde var ya çok sis var bu arada.
<laughs> Zeynep. Zeynep. Zeynep atma sakın. Zeynep hayır. Ay, attı arkadaşlar ama yakalayamadı. Iskaladı ıskaladı. Hayır, beni ıskaladın Zeynep.
Ay tamam çok dondum ben. Ellerim çok dondu. Bırak buraya.
Ne, ellerim üşüdü. Keşke eldiven taksaydık. Kar yağmıyor diye umursamadık da.
Eldivenim yok benim.
Senin yok muydu?
Yok. Hepsi küçük geliyor.
Benimkini bulamadım ben de. Gerçek mi?
Evet.
Ay, sana büyük eldiven almamış mıyız? Eyvah eyvah.
Ablamın eldiveni bile bana küçük geliyordu.
Zeynep şunu ayağınla düzeltir misin gidip yuvayı, kedinin yuvasını? Yazık ıslanmasın orada. Şurada ağacın dibine koyalım. Hadi.
Hava çok sisli biliyor musun? Arka mahalle var ya böyle zifiri.
Öyle mi?
Hiçbir şey gözükmüyor.
Ya. <laughs> Eyvah eyvah.
Hadi hadi mahalleye de bakarız. Çocukları da çekeriz. Kartopu oynayan çocukları. Ayağınla düzeltseydin şimdi ellerin üşüyecek. <laughs> Aferin sana. Kedilerimizin yuvasını düzeltelim. Üşümeden içine girsinler. Ama şimdi burada yoklar. Nereye gitmişler acaba?
Ben üşüyorum, ben gireceğim içine aslında.
Tamam mı Zeynep'ciğim, yuvamızı düzelttin mi? Bak bu bozulmamış.
Yarın da anne bak bana, bak bana.
Üstünde topraklar varmış ağırlıklı. O yüzden o bozulmuş.
Bugünü sabah güneşli, akşamı yağmurlu, karlı gösteriyordu.
Ne oldu?
Yarını full karlı gösteriyor.
<gasps> Yani kar tutacak, daha çok mu yağacak?
Düşünsene. Düşünsene kar hiç durmuyor.
Aa, çok güzel olurdu. Ya böyle kocaman kocaman olsun.
Yarın ay oy.
Ama tabii ki çok da olmasın canım.
Bu arada ben hayatımda gördüğüm en yüksek kar şu kadar falandır.
Normal olsun.
Yurt dışında şu kadar falan yağıyor. Bakar mısınız?
Aa, evet evet.
Boyum kadar yağıyor neredeyse.
Bizim zamanımızda da öyle yağıyordu biliyor musun?
Şeye de yağmış.
Belimize kadar karlar yağıyordu.
Senin dayın mı? Enişten neyin oluyor senin?
Amcam.
Amcan. Amcan nerede yaşıyordu?
Amcam var Almanya'da.
Almanya'da. Yani Almanya'ya da bayağı yağmış böyle. Düz düz yağmış böyle kocaman kocaman çok güzel.
Gel gel hemen koşalım bakalım, çocuklara bakalım. Ne yapıyorlar? Arabamız da görünmüyor kardan neredeyse. Üst tarafı tamamen kapanmış.
Beyaz alma dedim ben sana. Siyah al dedim. Beni dinlemedin. Siyah daha güzel araba.
Neyi? He.
Siyah daha güzel. <gasps> Anne buradan kayıp yere yapışsa.
Tamam olsun. Zeynep.
<laughs>
Karda kartopu oynamadan olmaz değil mi Zeynep'ciğim, değil mi? Değil mi? He? Kartopu oynamadan olur mu karda? Oynayalım da sonra çocuklara bakalım. Gel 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 gel. <laughs> Alacak karım mı yok?
Aa, kedi var orada, kedi var.
Alacak karım yok. Ay yazık. Kediyi korkuttuk. Ay benim dikkatimi dağıttı. Kediyle benim dikkatimi dağıttı. Sana. Al sana. Al sana. Al sana. Hayır bana atma. Kamera var. <laughs> Kamera var.
Bana ne?
Kamera var.
Telefonun su geçirmez, telefonu almasaydın.
Hayır kamera var. Sana atıyorum ben. Ay elim dondu. Ay ben de eldivenimi bulamadım. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bana kar atıyor ya. Hayır. Hayır. Ay. <laughs> Attı. Attı. Ay benim de ellerim dondu. Hırkamla mı tutsam ne yapsam? O değil de telefonum ıslandı, bozulmaz inşallah.
Niye bozulsun anne?
Arkadaşlar şöyle arada arada sileyim telefonumu. Zeynep. Zeynep şöyle hırkamla tutayım.
Polis gelmiş anne, polis.
Hii, polis mi gelmiş?
<laughs>
Gerçek misin?
Biz kendi bahçemizdeyiz, sorun yok.
Abi biz bahçemizdeyiz, sorun yok. Nerede polis?
Polis orada sesleri geldi.
Hadi koş koş çekelim. Polisi çekelim.
Anne saçmalama, ceza keserler dur.
<laughs> Kızım ne olacak? Ya şuradan çekiyoruz. Dışarıya çıkmıyoruz ki, biz bahçemizdeyiz. Hani nerede polis? Eyvah polisler gelmiş arkadaşlar. Çocuklar ne güzel eğleniyordu ama. <laughs> Tabii ki sağlık için içeriye girmek gerekiyor. Herkes polisi gözetliyor. O gidince çıkacaklar galiba. <laughs> Hani nerede polis? Hii, evet karşıda görüyor musunuz arkadaşlar? Işıkları yanıyor. Şöyle şurada.
Işıklar yanıyor. Herkes o yüzden korktu, evine geri girdi.
Kaldırmasaydık götürecektim.
<laughs> Sare'nin babası arkadaşlar. Üst komşumuz biliyorsunuz. Video çekmiştik ya hani bir günlüğüne bebek bakmak videosu.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. <laughs> He, Sare.
Sare'ye kar götürüyorum.
Sare kar mı istedi?
Duş aldığı için çıkamıyor kendisi.
Ay yazık. <laughs> Yeter o ona.
Evet.
Kardan adam yapın minnacık ona. Ne oldu Zeynep? Zeynep, Zeynep, Zeynep. Zeynep'e şuradan kar atmalıyım ben yine. Arabamın bütün karlarını toplamalıyım.
Sen hep ıskalıyorsun. Sende bir sorun var.
Niye? Ama ben elimde kamera var. Heh, bak gördün mü? Kameraya bak. Hayır hayır. <laughs> Çok kötüydü. Hayır çok kötüydü. Çok kötüydü. Ay. <laughs> Hayır ben kameraya bakıyorum seni çekiyor mu diye. Hayır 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 hayır. <laughs> Ay elim dondu. Eldivenimiz nerede? Hayır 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 arkadaşlar lütfen lütfen lütfen. <laughs> Yapıştırdı bana ya. Elin donacak, elin donacak. Yazık kızım bak elleri düşecek. <laughs>
Dondu zaten. Dondu. Felç geçiriyor şu an.
Ay evet benim de. Çok soğuk. Çocuklar gene dışarı çıktı herhalde. Ay, bu arada telefonum ıslanıyor arkadaşlar ya. İkide bir telefonu siliyorum. Çocuklar çok eğleniyor. Yazık. Ama herkes kendi evinin önünde oynuyor. Kimse kimseye karışmıyor. Herkes kendi ailesiyle oynuyor. Bu da çok güzel. Herkes dikkat ediyor yani yine. Bu pandemi sürecinde. Zeynep, Zeynep atma. Ya Zeynep ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hep bana kartopu atıyor ya. Ay şuradan alayım ben şu kartopu. <laughs> Bu dışarı da çıkamıyorum. Allah iyiliğini versin Zeynep. Polisler var. <laughs> Gene mi vuramadım? Gene mi? Arabanın bütün karlarını topladım Zeynep. Sana kalmadı, tamam mı?
Burada daha çok var.
Allah seni iyiliğini versin Zeynep. Hayır. Yapıştıramadın bana. <laughs> Kartopu oynuyoruz. Vuramadın. Ha? Ellerin dondu.
Bir dakika dur. Vallahi bir şey atmayacağım.
Çünkü ben hırkamla tutuyorum Zeynep.
Bir şey atmayacağım. Bir şey atmayacağım.
Ha? Oh.
Yine ıskamış.
Yine mi ıskaladı?
Vallahi bir şey atmayacağım.
Oh, hayır, onu vurana kadar vurmam lazım sana. Buraya gel. Buraya gel Zeynep. Zeynep içeri kaçtı. Arkadaşlar içeri kaçtı. Ama o gelene kadar ben burada birkaç tane kartopu hazırlayayım, tamam mı? O çıkana kadar onun haberi yok. Peki.
Açmayacağım.
Açma, sen dur orada, ben burada durayım, tamam mı? Aa, ellerim dondu Zeynep gel. Zeynep gel, elim dondu, arkadaşlara veda edelim. Veda edelim, konuşamadım. Zeynep gel. Arkadaşlar telefon ıslanıyor ya. <laughs> Zeynep kendini bu sefer korumaya almış ama ellerimi hissetmiyorum arkadaşlar. Ben burada kartopu hazırlamıştım ya. <laughs> Hayır. Hayır. Ay gene vuramadım. <laughs> Hayır, vurdu, sırtıma vurdu. Kız sırtımda kocaman bir kar topu varmış. Şu anda hissetmiyorum onu.
Yok
Zeynep, gökyüzünden kar yağıyor. Kar topu yağıyor Zeynep. <laughs> Ömer abi kar atıyor sana. <laughs> Zeynep kaç. Hayır. <laughs> Hayır. Oh ne güzel. <laughs> Eline sağlık Ömer abisi. İyi yapıştırdı benim yerime.
Allah'ım kulağım kar oldu.
Oh ne güzel. Balkonda kalan bütün <laughs> karlar Zeynep'in kafasına indi. Ay, karnıma vurdu ya. Üstüm hep kar oldu. Şuna bakın. Hayır. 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 Şunu sana yapıştırmazsam görürsün. He? Bir tane daha yapıştıracağım. Hayır, içime girdi. <laughs> Boğazıma geldi. Zeynep yeter, bence çok üşüdüm. Zeynep ben çok üşüdüm Zeynep. <laughs> Zeynep ya ne yapıyorsun? Tamam yeter yeter, benim ellerim dondu. Girelim mi içeri? He? İçeri girelim, içeri. Hayır hayır hayır. Allah seni iyi etsin Zeynep. Sırf arkadaşlar siz göresiniz diye durdum. Yoksa var ya kaçardım.
Aa, parmaklarım şu an var ya.
O kaç dakika ısınmaz biliyor musun? Benim elimde dondu. Arkadaşlar kıpkırmızı oldu, donuyoruz. Hissetmiyorum ellerimi. Ay.
Yarın full karlı olacak. Bugünün yarısı karlıyken böyleyse yarını düşünemiyorum.
İnşallah. Yarın da çekeriz.
Kafam kadar karlar yağıyor şöyle.
Ha. Zeynep gel arkadaşlarımıza veda edelim.
İçeride veda edelim gözümü seveyim.
Yok yok, burada veda edelim ne olur. İçerisi şimdi karanlıktır. Işıkları bir daha ayarlamak gerekecek. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Veda etsek. Üşüyorum yani.
İnstagram adreslerimizi söyleyemedim bir türlü. Hayır, ellerim üşüdü. <laughs> İnstagram adreslerimizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ömer abinin attığı kar sırtımda dolanıyor şu
Oh ne güzel. <laughs> Benim yerime ellerine sağlık Ömer abi.
an.
Bak saçında hala duruyor kar.
Evet, saçımda kocaman var.
<laughs> Evet. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız arkadaşlar bol like atmayı unutmayın videomuza.
<laughs> Bayağıdır kar yağmıyordu. Gerçekten aşırı mutluyum şu anda. Gerçekten kışın böyle dünkü gibi güneşli geçmesine hiç mutlu değilim. Gerçekten tüm ekosistem falan fistan her şey çöktü böyle. Her şey yerle bir oldu. Bu arada barajlarda da su kalmamış.
O yüzden sularınızı dikkatli kullanın arkadaşlar.
Evet.
Boşa su harcamayın. Tamam mı? Yoksa susuz kalırsanız Allah korusun kuraklık olur. Hiçbir şey yemek yiyecek yetişmez. O yüzden çok dikkatli olun. Biz üşüdük, konuşamıyoruz.
Parmağım hissetmiyor biliyor musun?
Buralardaki videolarda görüşmek üzere diyelim ve girelim içeriye, ısınalım.
Şöyle yok. Evet, görüşürüz. Ben içeri gidiyorum. Bay bay.
Koş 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 koş.